Tamam. Para çalışması. Hazır ol. Şaka yapmayacağım. Ben kimseyi kandırmam. Hani şöyle başlıyoruz deyip de kandırdığım var ya. Kandırdım Nazlı yari. Öyle bir şey yapmam. Para çalışması. Evet arkadaşlar. Şimdi olay şu. Paradan korkan bir yanımız var. Para kazanırsak sevilmeyeceğimize dair bir çalışma. Tamam. Para kazanırsak sevilmeyeceğimize dair bir çalışma var. Bir korku var içimizde. Her zaman böyledir. Neymiş? Para kazanırsak çok para mı? Sevilmeyeceğimize dair ne varmış? Bir korku varmış. Bakın 270 çoğalıyor. Halbuki gerçekte para dahil her şeyi hayatınıza çekmek için ne gerektiğini anlatsam bu kadar belki artmaz. Şimdi paradan korkan bir yanımız var değil mi? Evet. Ne yapıyoruz? Bakın çok basit bir şey yapıyorum şimdi. Elimizi kalbimize koyduk. Sağ elimizi. Bayılıyorum böyle basit şeylere. Basit etkili. Paradan korkan yanımız elimizin altında. Onu avucumuzun içinde o enerjiyi oluşturuyoruz. Tamam. Bekleyelim. Paradan korkan yanımız. Bu korkunun nedenini bilen yanımız. Korkunun nedenini bilen yanımız. Ve çözümünü şöyle arkaya doğru elimizi. Evet. Nefes alıp verin.
Bu nedeni çözümleyebilecek olan yanımız. Nefes alıp veriyoruz. Tekrar baştan başlıyoruz. Elimizi açtık. Parayı, çok parayı elde etmekten, elimizde tutmaktan, sevgi ve sevinçle kullanmaktan korkan yanımız. Bunun nedenini bilen yanımız ve çözüme nötrleyecek olan yanımız. Evet. Okey, harika. Ve üçüncü kere yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü kere. Paradan korkan yanımız, kalbimiz. Bunun nedenini bilen yanımız. Yani ne yapıyoruz? Bu üç tarafla bir iletişim, haberleşme yapıyoruz ve bunu çözebilecek olan yanımız. Güzel. Elimizi silkeledik. Şimdi iki elimizi koyduk. Kalbimiz artık parayı seviyor, korkmuyor. Bakın korkunun karşısı ne? Sevgi. Parayı sevmenin neredeyse bir günah ve ayıp olduğu bir ülkede, değil mi? En çok neye ihtiyacımız var? İşte buna ihtiyacımız var. Zenginlik niye kötü olsun? Değil mi? Kendin için kullanırsın, sevdiklerine verirsin, ihtiyacı olana verebildiğin kadar verirsin. Sonra daha da geliştirip ihtiyacı olanlara, iş arayanlara, iş bulmak için iş yeri açarsın, atölye açarsın, fabrika açarsın, dükkan açarsın. Değil mi? Nesi kötü pardon? Hepimiz fakir mi olalım yani? Ya da birileri fakir olsun, birileri de zengin olsun mu? Hangisi? Evet. Şimdi iki elimizi koyduk.
Derin nefes alıp veriyoruz. Derin nefes alıp veriyoruz arkadaşlar. Harika. Güzel. Olay ne? Tamam. Eğer birine büyü yapmadıysanız, birinin kötülüğünü istemiyorsanız, istemediyseniz, herkesin iyiliğini istediyseniz, ondan sonra gayrimeşru yollardan kazanmayı seçmediyseniz, bu tabii ki işe yarayacaktır. Görüşmek üzere. Herkese iyi geceler diliyorum. Keyifli bir çalışma oldu. Güzel oldu. Yarasın, faydalı olsun inşallah. Herkes zengin olsun. Türkiye kalkınsın, güçlensin. Başka ülkelere de yardım eder hale gelsin. Başka ülkeleri soyup sovana çevirip <clears throat> zengin olan ülkelere benzemeyelim. Peki arkadaşlar, iyi akşamlar. Kalın sağlıcakla.